Herkese merhaba. Dekoratif mum yapmak istediğimde bazı ebatlarda kalıp bulmakta zorlandığım için ya da çok pahalı fiyatlara satıldığı için kendi kalıbımı kendim yapmaya karar verdim. Mum kalıpları genelde gördüğünüz gibi silikon veya mika plastik malzemeden oluyor. Ben de pleksi kullanarak kendi kalıplarımı yapıyorum. Bugün ölçüleri yaklaşık 40 santime 10 santim olacak bir mum yapacağım. Bu mum için kalıp hazırlayacağım. Bunun için pleksi parçalarına, bir kağıt banta ve kloroforma ihtiyacımız var. Pleksiyi istediğim ölçülerde kestirdim. Pleksiyi yapıştırmak için kloroform denen bu kimyasalı kullanıyorum. Kloroform aynı zamanda araba farlarını temizlemek için de kullanılan bir kimyasal olduğu için kolaylıkla temin edebilirsiniz. Bir şırınga yardımıyla sıkacağım kloroformu. Şırıngayı aldıktan sonra birleşme yerlerinden sadece böyle birer damla olacak şekilde damlatıyorum. Kloroform iki pleksinin birbirine kaynamasını sağlıyor ve çok iyi tutturuyor, çok iyi yapışmasını sağlıyor. Silikon tutmuyor pleksiyi. Onun dışında hızlı yapıştırıcılarla yapıştırabilirsiniz ama biz mum kalıbı olarak hazırlayacağımız için sızdırmaz ve güzel bir görüntü olmasını istiyoruz. O yüzden kloroform en iyi tercih. Her yerden bir kat olacak şekilde tüm birleşme yerlerinden geçiyorum sırayla. Biraz kurumasını bekledikten sonra ben ikinciyi de geçiyorum. Normalde birinci de yeterli aslında. Gayet sağlam oluyor ama sızdırmaz olmasını istediğim için mumu içine döktükten sonra sızması benim için kötü bir durum olacağı için işimi sağlama alıyorum. Benim pleksilerim biraz pis çünkü daha önce kullandığım bir kalıbı bozup size video çekebilmek için tekrardan yaptım. Kusura bakmayın. Ve artık kalıbımız hazır. Şimdi mumu eriteceğim kaplarımı hazırlıyorum. Daha önceden yapıp beğenmediğim bir mumu da eritip kullanacağım. Mum yapımı ile ilgili daha detaylı bilgiler içeren videolar var zaten YouTube'da. Ama ekstra sorularınız olursa bana mutlaka yorumlardan sorabilirsiniz. Ben soya mumu kullanıyorum şu anda. Dilerseniz parafin de kullanabilirsiniz. Kalıbımı kontrol edeceğim şimdi. Çapraz köşelerden bastırarak bakıyorum. Hiçbir çıtırdama vesaire ses yok. Kalıbım gayet iyi olmuş. Bundan emin oluyorum. Sonrasında fitillerimi hazırlayacağım. 4 tane fitil dizeceğim. Ben ince bir fitil kullanıyorum. 14 numara kullanıyorum ki az bir çevreyi yaksın diye. Çünkü etrafına odun parçası ve kozalaklar koyacağım. O tarafa ateş sıçrasın istemiyorum.
4 tane fitili de kalıbımdan birazcık daha uzun olacak şekilde hazırladıktan sonra mumumun içine, eriyen mumumun içine daldırıyorum ki fitilin içinde hava kabarcığı kalmasın diye. Mumun etrafına kozalak ve odun parçaları, kurumuş odunun kabuklarını dizeceğim. Kozalak çok fazla fitile yakın olmasın diye bir kısmını birazcık kesmeye çalıştım. Evet, mumumuz artık eridi, istenilen sıcaklığa ulaştı. Artık ilk dökümü yapabiliriz. İlk önce çok az döküp kalıbımda sızıntı var mı diye bir kontrol ediyorum. Sızıntı olmadığına emin olduktan sonra da yaklaşık 1 santim yükseklikte olacak kadar döküp kabuklarımı yerleştirmeye başlıyorum. Kabukların bazıları sabit durmadığı için bazılarını da bantla sabitliyorum. Şimdi hazır. Mumu çok ince döktüğüm için çok kısa sürede zaten kalıplaşmış oluyor. Birazcık fitiller için yer açtım bu sırada, fitili kolay yerleştirebilmek için. Odunlar dümdüz olmadığı için kalıplar arasında çok fazla boşluk kalıyor. Siz bulabiliyorsanız daha düz parçalar bulabilirsiniz. Daha güzel olur. Kozalak için de aynı şekilde çok fazla boşluk kalıyor. O kısımlara ben temizlemesi kolay olsun diye streç filmler sıkıştırdım. Bir tık daha işimi kolaylaştırdı diyebilirim. Evet, yaklaşık 2 saat sonra mum tam donmamışken ama aynı zamanda kabukların da hareket edemeyeceğinden emin olduğumda fitillerimi yerleştiriyorum ve sabitliyorum. Sonrasında fitilleri de biraz sabitleyebilmek adına mumun devamını döküyorum. Yine kısa döküyorum. Mumu çok büyük olduğu için eritme tencerem de küçük kalıyor. Genelde daha küçük mumlar yapıyorum. Bu yüzden geri kalanı da iki aşamada dökmek zorunda kalıyorum. Aslında tamamını aynı sıcaklıkta tek seferde dökmeniz en güzeli olur. Ve evet, yaklaşık 10 saat sonunda mumumuz tamamen donmuş durumda. Kalıptan çıkartacağız. Uzun kalan odun parçalarını kırıp kısaltacağım. Normalde çok ince kullandığım için bu sıkıntı olmuyordu ama bazıları çok kalın olduğu için testereyle kesmek durumunda kaldım. Sonrasında da yan taraftaki odun parçalarının üstünü bir bıçak yardımıyla temizliyorum. Ve sıkıştırdığım streç filmleri çıkartıyorum. Kozalağı streç filme rağmen temizlemesi zor oldu. Onu tercih etmek istemeyebilirsiniz.
Evet, kıramadığım odunları testere yardımıyla kesip o şekilde kırıp temizliyorum. Evet, son aşama olarak fitillerimizi kısaltıyoruz ve temiz bir bezle odun parçalarını temizleyeceğim. Ve mumumuz hazır. Benim soya mumu kullanarak yaptığım mum bu şekilde oldu. Daha öncesinde parafin kullanarak yaptığım mum var. Bunu görüyorsunuz. Gerçekten çok şık duruyor. Arkasında da hiç odun parçası kullanmadan bu kalıpla yaptığım bir mum var. Çok farklı dekoratif fikirlerle çok şık duran bir mum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.